Merhaba arkadaşlar. Sasa Polyester'in iki bin yirmi iki altı bilanço verileri gelmiş bulunuyor. Şurada e, Sasa Polyester'in iki bin yirmi iki altı ile ilgili bilanço e, veri fiyat tahminimizde görmüş olduğunuz gibi e, şuradaki değerleri kullanmıştık. Buradaki değerler üzerinden tahmini bir fiyat çıkararak F bölü N F K değer e, ortalamamız üzerinden burada bir tablo oluşturmaya çalışmıştık. Bu tabloyu şimdi yeni gelen veriler üzerinden e, değerlendirelim. Yeni gelen verileri tablomuza e, girerek yorumlamaya çalışalım. İlk olarak iki bin yirmi iki altı bilançosunda biz neyi tahmin etmiştik? Ne geldi? Onu ilk önce görerek daha sonra bu tablo üzerinden değerlendirmeye çalışalım. Videomuzdaki değerlendirmemizi bu görmüş olduğunuz e, görsel üzerinden yapmıştık. Burada İbrahim Erdemoğlu'nun söylemiş olduğu ciro hedef üzerinden bir değerlendirme vardı. Bu da hisse başı N F K'mız iki nokta seksen dört çıkıyordu. Bir fiyatlar üzerinden değerlendirmemiz vardı. iki nokta seksen bir hisse başı N F K'mız çıkıyordu. Bir de büyüme oranları üzerinden bir değerlendirmemiz vardı. O da iki nokta altmış beş hisse başı N F K'mız çıkıyordu. Peki iki bin yirmi altı gelir tablosunda e, gerçekleşen veriler neler olmuş? Çeyreklik ciromuz iki, iki milyar, şey pardon sekiz milyar sekiz milyar beş yüz yirmi milyon dokuz yüz on dört bin lira gelmiş. Biz ne tahmin etmiştik her üç veride de? Birinde dokuz milyar üç yüz otuz, diğerinde dokuz milyar yetmiş iki. En son büyüme oranına göre yaptığımızda da yedi milyar yedi yüz yedi milyar yedi yüz milyonluk bir e, ciro tahmininde bulunmuştuk. Şu iki verimizin arasında bir yerde oluşmuş e, ciro tahminimiz. altı aylık ciroda on beş milyar altı yüz yirmi dokuz milyon olarak gerçekleşmiş. Bu çeyreklik e, ciroya göre çeyreklik net faaliyet karımız bir milyar sekiz yüz beş milyon olarak gerçekleşmiş. Yıllıklandırılmış net faaliyet karımız da buna göre beş milyar sekiz yüz otuz dokuz milyon küsurat olarak gerçekleşmiş. Yıllıklandırılmış net faaliyet karımıza göre yıllıklandırılmış hesap üzerinden hisse başı N F K'mız da iki nokta altmış olarak gerçekleşmiş bulunuyor. Tahminimiz iki nokta altmış beşti. yedi milyar yedi yüz ciroya göre.
Ama sekiz milyar beş yüz ciroya göre iki nokta altmış N F K gelmiş. Ciro yükselmiş fakat N F K düşmüş. Bunun sebebi var elbette. Ciro artmasına rağmen net faaliyet karında bir düşme meydana geldiğinden dolayı bizim tahmini ciromuz, tahmini N F K'mızdan aşağıda bir N F K oluşmuş gözüküyor. Bunu daha sonra e, sasa ile ilgili yapacak olduğumuz e, geniş kapsamlı bir analizde detaylı olarak bunun sebeplerini e, araştırmaya çalışırız. Şimdi bu elde etmiş olduğumuz iki nokta altılık net faaliyet karını grafik üzerine yerleştirerek son halini e, aldırmaya çalışalım. Bu eski tablomuz. Bunun üzerine şimdi yeni gelen verileri e, yükleyerek yeni verilere göre bir de yorumlama yapalım. İlk olarak şunu değiştirelim buradan. Ne gelmiş? Şöyle yapalım. Tahmini tahmini siliyoruz. Gerçek oldu artık N F K. iki bin yirmi iki altın hisse başı N F K'mız gerçekleşmiş iki nokta altmış olarak. Şimdi buradaki veriler hem iki nokta altmış beş hem de iki nokta seksen dörttü galiba. Ona göre e, oluşan veriler. İki tahmin olduğu için burada iki tane grafik vardı. Bunun bir tanesini silelim. Gerçekleşmiş olanı e, konuşacağız. Şunları da silelim. Bunlar da fazlalık. Şimdi buradaki e, fiyatlara normal bizim tahmini e, N F K'mız F bölü N F K üzerinden yapmış olduğumuz değerlendirmelere, değerlendirmelere gireceğiz. Sasa polyester için e, önceki hesaplamalarımıza göre şurada oluşturduğumuz, oluşturmuş olduğumuz grafik verilerine on yedi ile otuz F bölü N F K arasında gidip geldiğini söylemiştik. Şimdi biz de şuradaki yeni e, F bölü N F K'ya göre on yedi ile otuz arasında hangi fiyat oluşumları olacağını hesaplayalım. Bu şekilde detaylı anlatmamdaki sebep hem grafik hakkında nasıl yerleştireceğimizi öğrenmek hem de verileri gerçekleştirmiş olmak. Şimdi hisse başı N F K'mız kaçtı? iki nokta altmış.
Çarpı taban değerimiz on yedi idi. Taban değerimiz kırk dört nokta iki olarak oluşmuş. Şuraya kırk dört nokta yirmi yazalım. Yerini bulsun. Tavan değerimiz kaçtı? iki nokta altmış çarpı otuz tavan değerimiz vardı. yetmiş sekiz. Buraya da yetmiş sekizi girelim. Şimdi bu şu grafiğimiz kırk dört ile yetmiş sekiz arasında olması gerekiyormuş. Şöyle biraz aşağı alalım. Ortalamayı da aşağıya çekelim. Şimdi grafikte görmüş olduğumuz gibi yeni verilerimizi yerleştirdik. Yeni veri üzerinden bir değerlendirme yapmaya çalışalım. Bu verilere göre bu taban verimiz, bu tavan oluşabilecek, bu da ortalama iki bin yirmi iki altıya göre oluşabilecek durumlar. Şimdi bu e, grafiğe göre şu andaki fiyatın durumu ne peki? Şu anda fiyat hala iki bin yirmi iki al, şey, iki bin yirmi iki üç bilançosunun verisinin oluşturduğu e, grafiğin içerisinde e, dolanıyor. Şuradaki veri buraya göre e, yirmi F bölü N F K'larda iki gündür bir bilançodan sonra bir salınım olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Yani iki bin yirmi iki altıya göre bana göre daha gideceği yol var. Şimdi en kötü ihtimal şuradaki grafiklere de baktığımız zaman bu grafiğin ortalamasına yanaşmaya çalıştığı için burada da aynı şeyi yapmış. Ortalamasına yanaşmaya çalışmış. Burada da muhtemelen şu ortalamalara yanaşmaya çalışacaktır. Belki aşağıya doğru tepki verebilir. Geçmişte altı aylıkta ne olmuş? Buna, ona bakalım. üç, on iki, dokuz, altı. Geçen seneki altıncı ayda ortalamadan ortalamaya vurduktan sonra aşağıya doğru salmış. Burada tahvil ihraç e, olayı vardı. Oradan dolayı bir gevşeme meydana gelmişti. Bu dönemde de aynı şey gerçekleşecek diye bir e, kaydı yok ama bu şekilde bir grafik önümüze çıkıyor. Yapmış olduğumuz e, inceleme iki bin yirmi iki altı hisse başı N F K'ya göre oluşturduğumuz grafikte yeni verilerimizi e, koyduk. Buna göre e, hisseyi takip etmeye çalışacağız. Buna göre yeni verilere göre taban fiyatımız kırk dört, kırk dörte kadar düşebilir. yetmiş sekize kadar çıkabilir.
Bunların üstü yetmiş sekizin üstü bu e, bilanço verisine göre bana yüksek fiyattır. Bu bilanço verisine göre de buradan aşağısı ucuzdur bana göre. Zaten buralarda tepki geliyor zaten. Burası geldiği zaman zaten muhtemelen on beş değerini bulacak ve tarihinde on beşten aşağı hiç düştüğünü e, görmedim ben. Bak şuralarda hep on beşlerde tepki vermiş. Burada da bir on beş var. Bilançodan önce yirmi beşmiş. Bilanço verdiği, bilanço açıklandığı gün on beşe düştüğü için anında tepki vermiş burada. Evet arkadaşlar, güncellememiz bu kadar. Daha sonra da şu verileri toparladığımız zaman şu aradaki dokuz aylık e, gelecek olan bilançoyu tahmin etmeye çalışırız. Onu da başka bir videoda yayınlarız inşallah.